Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine kanalımızda teknik analiz yapacağız. İlerleyen zamanlarda psikoloji ağırlıklı videolarımız da gelmeye başlayacak. Ama gerek hafta sonunun gelmesi itibariyle gerekse e, hafta kapanışını yapmamız itibariyle hisselerin şöyle bir teknik analizini yaparsak iyi olacak. Daha önce analizini yaptığımız Ereğli hissesiyle başlayalım. Günlük bir grafiğimizi açacak olursak, daha önce yaptığım analizleri takip eden arkadaşlar Ereğli hissesi için belirtmiş olduğum iki yüz günlük hareketli ortalamaya dikkat etmişlerdir. Çünkü şuraları işaret etmiştim onlar için. iki yüz günlük hareketli ortalama çok önemliydi. Ve teknik analizini yaptıktan sonra da iki yüz günlük hareketli ortalamanın üstüne çıktı. Ee, olumsuz haber akışıyla şurada bir aşağısına düştü. Ardından hızlıca sekiz yirmi üçler civarında haftalık kapanışını yaptı. Peki bundan sonraki kısımda ne olur? Aynı zamanda bir düşen çektiğimizde onu da kırmış oldu. Üstünde kapanış da yaptı. Böyle bir Fibonacci seviyesi belirleyelim. Olası ilk hedef noktamızı bize göstersin. Potansiyel olarak, olarak e, Ereğli hissesinin yüzde elli Fibo düzeltmesine kadar geri alırsa düşüşünü yaklaşık sekiz otuz sekiz T L'ler gibi kısa vadede hedef var. Ardından daha orta vadede sekiz yetmiş altı ve daha sonrasında çanağı tamamlamaya gidebilir. Biraz zaman alacaktır. Ama borsa pozitif yönde ilerlemeye devam eder ve aşıyla ilgili olumlu haberler gelirse veyahut hastalığın tedavisine dair herhangi bir ilaç yavaş yavaş e, yukarılara doğru gidecektir Ereğli hissesi. Orta vadede destek noktamız artık iki yüz günlük hareketli ortalama yedi yetmiş sekiz. Kısa vadede ise sekiz T L altındaki kapanışlar e, stop noktası olarak belirlenebilir. Bu sizin risk algınıza kalmış. Kiminiz e, burada Fibo otuz sekiz nokta ikiye göre işlem yapar. Kiminiz iki yüz günlük hareketli ortalamaya göre. Buradan sonra sizin oyun planınızdır. Şu anda Ereğli hissesi pozitif yönde devam ediyor. Hızlıca geçelim. Vaktinizi de çok almak istemiyorum açıkçası. Tekfen hissesi için yine haftalık bir grafik açalım.
Takip edenler bilir. Grafiğimiz aynı arkadaşlar. Değişen pek bir şey yok Tekfen için. Ve yine on beş T L, on beş T L üstünde kapanış yaparsa, yani iki yüz günlük hareketli ortalamasının üstüne çıkarsa Tekfen hissesinde pozitifiz. Yine böyle bir düşen çekmiştik hatırlarsanız Tekfen hissesi için. Bunun altında kapanışlar da stop olabilir arkadaşlar. Sizin risk algınıza kalmış. Yaklaşık on üç altmış dört, on üç altmış dört altında teknik olarak stop olmakta fayda var. Ee, dediğim gibi hissede olmayıp da katılmak isteyen arkadaşlar iki yüz günlük hareketli ortalamaya dikkat etsinler. Pardon, iki yüz haftalık hareketli ortalamaya. iki yüz haftalık hareketli ortalama Tekfen hissesinde önem arz ediyor. Evet, bunun üstünde kapanışlar yaparsa ardından e, düşüşün yirmi üç nokta altısını geri alıp on beş otuz yedi daha sonra adım adım yukarı hedeflerine doğru gidecektir. Ama şerhimiz, yani kuralımız on beş T L'nin üstünde kapanış yapması. Teknik olarak diyeceğim başka bir şey yok Tekfen için. Türk Hava Yolları'nın günlük grafiğini böyle takip ediyorduk. Ee, burada da on kırk altı T L altında kapanışlar stoptu. Burada aşağısına düşü-, düştü. Stop olan arkadaşlar muhakkak stop olmuştur. Ee, bugün kapanış itibariyle yeniden üstünde kapanış yaptı. on kırk dört altında kendi risk algınıza göre stop koyabilirsiniz. Kendi oyun planınıza göre. Orta vadeci veya uzun vadeciyseniz her halükarda buralar, e, sizin için fırsat olabilir. Ama kısa vadeci arkadaşlar, benim gibi trade eden arkadaşlar için on kırk dört T L altında kendi risk algılarına göre yüzde bir, yüzde iki stop koymalarında ben beis görmüyorum. Haber akışlarına göre yeniden şekil alacaktır. Ama teknik olarak on kırk dört T L altında yüzde bir, yüzde iki kapanışlarda stop olmakta ben fayda görüyorum arkadaşlar. Ereğli hissesini analiz ettik. Tekfen'i analiz ettik. Türk Hava Yolları'nı analiz ettik. Bir de Pegasus hissesine şöyle bakalım. Çok hareketli bu aralar Pegasus hissesi. Görüyorsunuz haftalık olarak bıraktığım mumu. Yani gerçekten şaka gibi bir mum yani. kırk, kırk altı T L ile altmış altı T L arasında oynamış hisse. Yani gerçekten buradan baktığınızda yüzde ellilik neredeyse bir marzdan söz ediyoruz. Nitekim e, haberlere baktığımda brüt takasa girdiğini gördüm. Herhalde on beş gün boyunca brüt takası olacak.
Teknik olarak kırk yedi nokta altmış dört T L altındaki kapanışlar Pegasus hissesi için olumsuz diyebiliriz. Yani kırk yedi nokta altmış dört T L altına düşmedikçe bir şey diyemeyiz aşağı yönlü. Olumlu nasıl olabilir? elli beş T L üstüne çıkıp kapanış yapabilirse Pegasus hissesi pozitif taraftadır diyebiliriz. Arkadaşlar burada belirttiğim seviyeler teknik seviyeler. Yani al sat tavsiyesi içermiyor. Oyun planı. Bir şekilde e, teknik olarak seviyeleri belirliyoruz burada. Yani bu işi bir balık yakalamaya benzetirsek oltayı gösteriyoruz. Yani balığı gösteriyoruz. Gerisi sizin hamaratınıza kalmış. Yani becerinize kalmış. Kimisi balıktan eli boş döner. Kimisi ee, kovasını doldurup döner. Kimisi de bir şekilde beceremeyip denize de düşebilir. Yani burada artık kendi oyun planınızı kuracaksınız. Balığı yakalayıp da e, kaptırmayacaksınız da. Dikkat edeceksiniz. Ben teknik seviyeleri size belirteyim. Çünkü herkesin yoğurt işi farklı. Kimisi Fibo otuz sekiz nokta ikiye göre işlem yapar. Kimisi iki yüz haftalık hareketli ortalamaya göre işlem yapar. Kimisi de elli günlük hareketli ortalamaya göre işlem yapar. Burada kırk yedi nokta altmış dört T L altındaki kapanışlar Pegasus hissesi için olumsuz tarafta diyebiliriz arkadaşlar. Bugünlük dört hissenin teknik analizini yapacağım sizler için. Ee, evet, sizlerin de istediği hisseler olursa yorumlar kısmına yazın. Ee, daha önce soran arkadaşlar oldu. Naçizane olarak onlar için teknik seviyeleri belirledik. Benim takip ettiğim hisseler üç aşağı beş yukarı hep aynı hisseler. Buna da dikkat ediyorum. Her gün on farklı hisse yorumlamayı tercih etmiyorum. Çünkü kendimin de işlem yaptığı hisseler var. Bu şekilde hem kendi adıma hem de takip eden arkadaşlar adına faydalı işler yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Nihayetinde e, sizlerin abone olması, şekilde e, videoda geçen bilgileri beğenip e, buna dair yorumlar atması, kendinizin merak ettiği hisseler varsa yorumlar kısmına yazması benim için önem arz ediyor. Hem sizin gelişiminiz için hem de benim için önem arz ediyor. Bazen benim gözden kaçırdığım fırsatlar olabiliyor. Ee, güzel yorumlar gelebiliyor bazı hisseler hakkında. Güzel e, hisseler gelince de ben de kendimce inceleyip e, inanın bazı hisseleri de arkadaşlarımdan gelen yorumlar üstüne alabiliyorum. Benim için de karlı işlemler olabiliyor bunlar. Ama asla aldığım hisseyi söylemeyi düşünmüyorum.
Lütfen yorumlar kısmına da şu alınır mı bu alınır mıdan ziyade e, kendi oyunu planınızı yapın. Bir şekilde ben yine teknik olarak analizler yapayım sizler için. Ama e, şu hisseyi aldım yükselir mi düşer mi gibi değil. Çünkü bu bir strateji. Unutmayın, yarın hissenin düşüp düşmeyeceğini kimse bilemez. Yani yükselecek mi düşecek mi? yüzde elli kimse bilemez. Biliyorum diyen de yanılır. Bu piyasa zaten öyle tahmin yeri değil. Teknik olarak seviyeler belirleyeceksiniz. Kısa vadeciyseniz, tradersanız ona göre de işlemlerinizi yapacaksınız arkadaşlar. Hepinize ben bol bereketli kazançlar diliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.